Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Şimdi yeni bir seriye başlıyoruz. Hep beraber. Ares'te oynayacağız arkadaşlar. Evet, gördüğünüz doğru. Serinin ismini tam bulmadım. Yani sıfırdan diyeceğim ama tam sıfırdan değil. Çünkü şöyle bir şey yapacağız. Elimizde bir 9 shard'ımız var arkadaşlar. Bunlar zaten görev itemi. Elimizde bir 9 shard'ımız var. Sıfırdan diyeceğim ama yani bir 9 şartla başlayacağız. Yani Ares gibi serverda da zaten 210 M aldım. Hani bir para değil yani. Bir de ayrıyetten oraya atımızı kırdıracağız Peri'yi. Beraber kıralım. Ondan sonrasında da arkadaşlar hem şundan bahsedeyim. Arkadaşlar çarımız Andream olacak. Çarımız Andream'da Genie farmı ve hani normal elle farm olarak takılacağız. Bakalım item ne koyabileceğiz, ona bakacağız. Ondan sonra ilk etapta Andream olacak. Ondan sonrası CZ veya Base falan filan bu şekilde gidecek. Ama ilk etapta dediğim gibi Andream olacak. Bence <clears throat> gayet güzel olacak. Yani bu şekilde sıfırdan diyorum. Bence sıfırdan sayılır. Sadece bir perimiz var arkadaşlar. Başka hiçbir pusumuz falan yok. Letter'ımızda Trina falan yok. DC Pre'nin 27 günü var. Bu şekilde şey gibi sayabilirsiniz arkadaşlar. Trina'nın yerine işte bunu almışım gibi. Hani Trina'yı satıp zaten burada Trina 130 M falan. Hani Trina yerine bu var diyelim. Yani bir ayın sonunda bakalım ne item yapacağız. Ne olacak? Hani günlük ne kastık, ne ettik onların da hepsini göstereceğim. Bakalım. Şimdi hedefimiz Shard'ı giymek. Hemen kasmaya başlıyoruz çarımızı. Sonrasında ben size güzel izlenebilecek noktalarda videoyu tekrar açarım. İzlemeye devam edin. Evet arkadaşlar, böyle bir yarım dakikalık bir giriş yapalım dedim. Şu an 13 level olduk. Devam ediyoruz. Çarımızı açalı 12 dakika oldu. Yani güzel ilerliyor. Biraz tabii çarımız torpilli. Çok sıfırdan serinin ismi ama yani bir iki tık hani yardım oluyor yani. Hani Ançar'ın verdiği etkiyle. Onun için hani çok da takılmayalım böyle şeylere. Hedefim ne diyeyim yani? Ee, Thirst'ü açmak. Thirst'ü açınca bunu giyebilir miyiz? Tam hatırlamıyorum. Galiba 48'de mi ne giyeceğiz ama. Yani Shard'ı giyince büyük ihtimalle Andream'da olacağız. Farmlamaya başlayacağız direkt. Ben yine ara ara girerim. Hani gösteririm. Kaç level olduk, ne kadar saat oldu, kaç dakika oldu. Andream'a sokmadan hani yatmayı düşünmüyorum. Şu an saat gece 2 ama. Yani o şekilde ben devam edeyim. Sonra yine görüşürüz bakalım. Evet arkadaşlar, yarım saati geride bıraktık. Şu an 25 leveliz. Hala Digger'lardayız. O yüzden kötü gidiyor ama bu görevden sonra alacağız. Beraber yapalım istedim bu görevi. Biraz da uyku bastırdı da saat geç olduğundan dolayı. Ama yapacağız yani. Bugün Andream'a sokacağız dedik. Sokmaya çalışacağız. Saat gece şu an 2'yi 10 geçiyor. Devam edelim öyle. Dur, görevi bitirip şeyi alalım da. Ondan sonra kapatırız, duraklatırız. Evet, şimdi zaten bir tane veriyor. Evet, neyse güzel. Atağımız iyi oldu. Hiç yoktan iyi. Tamam, ben devam edeyim. Lüfer'de görüşürüz. Arkadaşlar levelimiz 38 oldu. Maradon, Folk. Bütün görevler bitti. Şimdi Lüfer'e geçiyoruz Elmora'da. EMC'ye. Zaten herkes biliyor artık. Buradaki görevleri alacağız işte. Devam edeceğiz. 204 olunca giyebiliyorum. O da 46 ya da 48 level falan yapacak herhalde. Bakacağız, göreceğiz. Devam. Evet arkadaşlar. Levelimiz 42 oldu. Gayet güzel ilerliyoruz. Şimdi bütün görevleri hep beraber yapmak istemedim. Hani canımız sıkılır, gerek yok. O şekilde ara ara açıyorum böyle. Bayağı az kaldı. 193, 11 deksimiz kaldı yani. O da 4 level demek. 46'da açacağız. Yani takacağız şardımızı. Sonrasında spontane devam edeceğiz. Şu an Death Knight yapıyoruz. İşte.
Ya bir farklılık olsun istedim arkadaşlar bir de yani. Herkes okçu yapıyor. Ben de çok okçu oynadım falan. Yani sıfırdan da bir asas görelim yani. Nasıl olacak, nasıl bitecek ben de hiç bilmiyorum. Umarım güzel olur. Yani ilk etapta dediğim gibi Andream'la çok takılacağız. Belki bir ay kadar. Ondan sonrasında bakacağız yani, CZ'ye geçeriz, level kasarız. Yani level kasmak zor ama sorun olmaz diye tahmin ediyorum. Öyle ben devam edeyim arkadaşlar. Yine ara ara açarım videoyu. Ya arkadaşlar şimdi zombideyim. Eski günler geldi aklıma. Burada Inferno'yu açmak için ne oynardık ya. Şurada slotlar o zaman böyle zaten burada ayrı değil de mage kasardık. 45 olana kadar var ya canımız çıkardı. Şimdi yani yarım saat, bir saatte level 45 olmak üzere mi yani şu an. O günler geldi aklıma. Ne çabuk geçiyor zaman ya. Ne hatırlayanlar elbette vardır yani. <laughs> Zaten Knight'ı hep eski tayfa oynuyor. Yani yeni bir oyuncusu falan yok. Hep biz kemik kadroyuz. O geldi aklıma, öyle bir size de şey yapayım dedim. Hatırlatayım dedim o günleri. Devam edelim bakalım. Evet beyler. Son levelimiz kaldı. Ona da şu arkadaşımızdan alalım 7 tane. Atlayamadık. Şunu da alalım. 6 tane. Ve levelimizi atlayalım. Evet. Aynen öyle. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. 9 shard'ımız. Gayet de güzel bir item. Şafak Vedat. Şimdi at. Bu RPR olarak kalsın. Gayet güzel oldu arkadaşlar. Şimdi Andream. Go to Andream. Hadi bakalım. Ben şunları bir ayarlayayım. Ondan sonra Andream'a geçince görüşürüz. Arkadaşlar Andream'a geldik. DC flash'ımızı da bastık. Şimdi ooo Meganteron. Şimdi arkadaşlara bakacağız nasıl döndüğümüze. Kötü değil, kötü değil. Yani çok iyi de değil tabi de. Kötü de değil. Yani bu kadar olur. Şimdilik. Hem elimiz de alışsın.
Evet, kutulardan da gayet güzel para geliyor. 5700 coin'imiz var arkadaşlar. Saatimiz şu an tam 3. Çarımızı dediğimiz gibi 2 civarında açmıştık. Andream'a 3'te girmiş olduk. Elimizde 9 şardımız var tabi. Sıfırdan asasımız başladı arkadaşlar. Bugünlerden sonra artık çoğu zaman buradayız. Bakalım nasıl olacak. Hoppala. İlk yatışımızı vermeyelim ya. Combo mombo. Hayır. Aha arkadaşlar buz. Gördüğünüz gibi busu da aldık. Gayet iyi. Gayet iyi. Güzel ilerliyoruz. Daha saat 3. Ben bir yarım saat takılayım arkadaşlar. Size gösteririm sonra. Arkadaşlar şunu basayım öyle görelim kaç dakika olacağını. Busumuzu aldık. 59 dakikası var işte. Tam bir saat. Ona göre ayarı veririz. İzlemede kalın bakalım. Arkadaşlar maşallah ikinci busumuzu da aldık. Gördüğünüz gibi daha 2 dakika bile olmadı yani. 2-3 slot döndük. Bir tane daha bus aldık. Güzel. Devam edelim. Arkadaşlar Andream'dan 2 bus aldık. Kaç dakika sürdü? 25 dakikada 2 tane bus aldık. Gayet iyi. Bir tane yani karaktersiz mi ne diyeyim yani bu saatte hani yani karşı koymam zaten imkansız. Geliyor darlayıp duruyor, vuruyor. Zaten tek atmaması yani imkanı yok. Her türlü tek atacak. Geliyor vuruyor. Neyse sinir olmayacağım, onun için çıktım. Gideyim yüzükleri falan yapayım. Yüzük görevlerini falan. Onlar da açılmamış ama bakayım. Evet. O görevler açılmamış. Yapacak bir şey yok. Yani ben bir level falan atlayayım. Ondan sonra devam ederiz. Arkadaşlar tekrar geldim. Bir tane daha buz aldım. Şunu göstereyim. Gördünüz. Göremediyseniz bir daha göstereyim. 3 oldu bu sayısı. Gayet iyi. Bak yine o darlamacı adam geliyor. Gel kardeşim. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yapacağım. Gelsin. Yani saçmaladı bu arkadaş. İyice. Gelsin bir kapışalım madem, ne diyeyim. Nerede? Heh.
İşte damage'imiz yetmiyor. Damage'imiz yetse. Yani sen de farm atıyorsun yani. Buraya gelip bizi darlamanın hiçbir alemi yok. Boş boşuna SC falan bastırıyorsun bize yani. Saçmalıktan başka hiçbir şey değil bu yaptığın. Umarım aklın başına gelir. Yani çarda damage yok arkadaşlar. Damage bir tık olsa damage. Zaten onu ben keserim de. İşte boş yani, bomboş uğraşlar. Başka hiçbir şey değil. Neyse, durdurayım ben videoyu. Görüşürüz. Hatta arkadaşlar videoyu bitireyim ben. Yani birazdan da çıkarım zaten. Videoyu bitireyim. Birinci bölümümüzün sonu böyle olsun. Çarımızı kastık. Dediğim gibi sıfırdan asasımıza başladık. Yani bir aylık bir süreç en az Andream'da geçer. 8 çitin set artı 2 artı 3 takı falan yapmaya çalışacağım. Andream'dan şey yapmaya çalışacağız bunu. Karşılamaya çalışacağız. Sıfırdan yani asasımız başlamıştır. Bir saygıda kusur ettiysek affola. Hani kusura bakmayın. Oyunun heyecanıyla bir şeyler olabiliyor. Ağzımızdan bir şeyler kaçabiliyor. Bu kadar. Diyecek de fazla bir şey yok. <laughs> Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar. Videonun devamı gelecek.